Önünde bir laptop olan yirmilerinde kumral, uzun saçlı Zülal Tannur, İDEA yazılı bir duvarın önünde yanındaki iki genç kadınla sohbet etti. Elinde beyaz bastonuyla ofiste yürüyor. Görme engelli genç bir erkek bir markette reyonların arasında yürüdü, telefonundan bir ürünün fotoğrafını çekti.
Merhabalar, ben Zülal. From Your Eyes'ın kurucusuyum. Aynı zamanda bir görme engelliyim. iki bin yirmi ikide From Your Eyes uygulamasını geliştirdim çünkü görme deneyiminin en teknolojik halini görme engelli insanlara yaşatmak için bu yola çıkmaya karar verdim. From Your Eyes'da insan ve yapay zeka işbirliğiyle görme engellilere hem hızlı hem de nitelikli görsel açıklamalar sunuyoruz.
Görme engelli Kumral Genç telefonundan çektiği fotoğrafı uygulamaya gönderdi.
Şu anda bin iki yüzün üzerinde kullanıcı ile birlikte yüzde yirmisi global olan bir uygulama olarak yola devam ediyoruz.
Kumral Genç market kasasında.
Hayalimiz aslında görme deneyiminin hem en teknolojik hem de en eşsiz halini, e, yaratabilmek ve görme engelli insanların kişisel asistan olarak yola devam etmek. Bunun için çalışmaya devam edeceğiz.
Kulaklık takmış Zülal Tannur laptop başında çalışıyor. Kumral Genç marketteki reyondan süt aldı. Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Fark kelimesinin yanında parlayan sarı bir yıldız resmi var.